Arkadaşlar bugün bir ısınmayan petek problemine geldik. Peteklerin hiçbiri ısınmıyordu. Tesisatı kontrol ettiğimizde tesisatın kirli olduğunu gördük. Ya eğer sizin de evinizde petekler ısınmıyorsa gelip şuradaki filtreyi söküp ondan sonra bir filtreyi kontrol etmenizde fayda var. Arkadaşlar şimdi temizlik işlemine başladık. Dedik ya bu tesisat kirli diye. Yani filtreden anlayabilirsiniz bu tesisatın kirli olup olmadığını. Bu sefer de kombiniz çok fazla yakıt sarfiyatı yapar, ev ısınmaz. Bu tarz şeyleri vardır. Evdeki petek temizliğimiz bitti. Bu eve geldiğimizde peteklerin hiçbiri ısınmıyordu. Şimdi termal makineyle peteklerin durumunu görelim. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir yerde petekte pislik kalmamış. Peteğin şu an ısınma durucu da 50 derece. Yani bu petek 20 derece bile olmadı, öyle söyleyeyim.
Depremden sonra hani millet çıkmış ya.
Tüm ev aynı şekilde her taraf ısındı.
Onu bildirecekler.